Vakti seher eser aşkın meltemi, uyanır gönülde mana gevheri. İksiri kimyadır ruhun kevseri, Çağlar ırmakları visale doğru. Ruhsarı cemali ol bahri seher, künti kenz esrar mehtabı sarar. Bir nokta eliften bin alem açar, Çağlar ırmakları cihana doğru. Can ahseni takvim hak kün feyekün, bin bir tür cihana ekledi ekin. Saçıldı mehtaba encümü akıl, Çağlar ırmakları burhana doğru. Çekildi aleme hattı istiva, arşın merkezine vuruldu tuğra. Levlake bezminde bin bir türlü mana, Çağlar ırmakları sultana doğru. Yazılır hitabı ol yevmi şende, ezeli ervahta levh-i kalemde. Açar dürri meknun hal perde perde, Çağlar ırmakları irfana doğru. Zümre-i aşıklar gözler ervahı, karine-i felek ol şems-i mahı. Halis, meşhur olmuş Mevla'nın aşkı, Çağlar ırmakları her cana doğru.